Bizim için. Tamam, başlat. Şeydesin değil mi? Kayıttasın değil mi?
Evet arkadaşlar, Ömer Ali ile yepyeni bir vikendi macerasında hepinize iyi eğlenceler diliyorum.
Hadi tamam. Metro ile ilgili şeyler. Podvosto'nun yakınlarında airdrop mağarası.
Ömer Ali'nin tek derdi airdrop mağarasına ulaşmak.
Tamam. Umarım kaldırmamışlardır airdrop mağarasını.
Kaldırmadılar Ömer Ali, kaldırmadılar, duruyor.
Tamamdır. Hadi bakalım.
Seni takip ediyorum, atlat bizi.
Ha, o zaman merhabalar diyelim.
Tamam.
Merhabalar gençler, izleyenler ve herkes.
Ömer Ali'nin sizlere bir mesajı var arkadaşlar.
Bugün Podvosto'ya atlıyoruz. Podvosto'nun yakınlarındaki airdrop mağarasına. Umarım kaldırmamışlardır. Kaldırmadılar diyor.
Bu arada yorumlarda Z
Kaldırdıysalar çok güzel fake yedik. İle gözüken bir isim duyarsanız o benim babamın şeyi profilinden kalma. Mehmet amca sen biliyor musun şeyi? Atladık işte Podvosto yakınlarına. Burada dağ bul.
Tamam Ömer Ali, ben gideyim bir benzin bidonu ya da el bombası bulup geleyim.
Bana da silah ver. Getir.
Tamam, sana da silah getireyim.
Ben de mağarayı bulayım.
Tamam, sen mağarayı bul ama ölme, dikkat et.
Tamam. Hah, buldum mağaranın girişini.
Tamam, süpersin. Bekle orada beni.
Ama nasıl ölmeyeyim yani? Silahım yok, bir şeyim yok. Bu arada orası arabada el bombasıyla açılıyor.
Dikkat et, biri gelirse saklan işte.
Tamam, benzin bidonu. El bombası etkisi görür mü benzin bidonu?
Evet.
Tamam. Ben de şeyi arayayım bakalım. Yok ya, ne geçmişim vardır. Hatta yani bu arada beyler ben Mehmet amcam söylemiş videolarında ama ben de yine söyleyeyim. Beğeniler çok fazla, izlenmeler de fazla ama abone sayısı çok az. Lütfen genç izleyenler abone olsun. Lütfen. Bu arada bildirimleri de açın. Ben açtım. Hem kanala aboneyim. Bildirimleri de açın ki daha sonradan gelen videolardan haberdar olun. Sonra söylemeyin yok niye video atmıyorsun falan diye.
O yüzden bildirimleri de açın. Yandaki küçük zil işaretinde tüm bildirimleri aç diye tıklayın. Tamam, benzin bidonu bulabildin mi?
Arkadaşlar duydunuz Ömer Ali'yi.
Bak ben kendimi işaretliyorum. Bak işaretledim.
Buldum buldum Ömer Ali, bekle. Ömer Ali bir dur. Az da ben konuşayım.
Tamam, işe yarayacak mı diyorsun?
Seyret şimdi.
Tamam çekil, ben ateş. Lan bu ne? Açıldı.
Açılacak tabi.
Tamam. Sen oradaki şeyi al. Benzin bidonunu al. Ben burada airdrop arıyorum ya. Ben kaç gündür buraya giriyorum. Bir türlü airdrop'u bulamadım. Nerede? Ne? Ha, fişek. Ha, oyuna yeni gelmişti evet.
Hayır ya, airdrop değil onun adı.
Yeni güncellemeyle birlikte
Fişek bulacağız. O fişeği atacağız. O airdrop gelecek.
fişekle buluyorduk da. Tamam, ben Thompson'la geziniyorum. Şu an loot yapıyorum bayağı da. Silah bulmadan silahın ikini buldum. Oh, SKS.
Çok iyisin Ömer Ali.
K97 daha güzel olurdu. Tamam, sen Uzi'yi de seviyorsun değil mi?
Evet.
İyi de benzin bidonunu
Ömer Ali yukarıda adam var. Ben şunu bir öldüreyim, bekle sen.
Ama adamları öldürelim sonra mis gibi loot'umuzu yapalım diyorsun.
Aynen öyle diyorum Ömer Ali. Hadi bakalım. Yaklaş bana doğru.
İyi de bir tane daha benzin bidonu bulabilir misin?
Var burada Ömer Ali benzin bidonu.
Aa, kapısı açık kalmış. Aa, sen 96'yı nereden buldun?
Biri daha var.
Tamam. Allah'ım nasıl yapıyorsun ya sen?
Zor olmuyor Ömer Ali.
Bu arada altı... Ben korkuyorum öleceğim diye.
Korkma, ben seni korurum.
MP5K var orada. İstersen alırsın.
Al.
De fişek bulamadık. Boş ver.
Fişek bulacağız şimdi.
Tamam boş ver.
Tamam, boş verdim Ömer Ali.
Şimdi bir şey diyeceğim. Bakalım anlayabilecek misin?
Hadi de bakalım.
Search for vehicles.
Aha, araba bulalım.
Bir şey buldum. Ne buldum biliyor musun?
Ömer Ali gel böyle.
Atılmış şarkı. Silah sesi miydi o yoksa sen mi atıyorsun?
Ben sıktım ben. Gel.
Ya sen çok hızlısın.
Allah Allah, sen çok yavaşsın, ben çok hızlı değilim.
Ben elimde silah var diye ben bu kadar yavaş koşuyorum.
Evet, silahı bırak da gel.
Yapmamız lazım.
Hadi fişek bulacağız şimdi, gel.
Tamam. Aslında enerji içeceği var.
Bas.
Tamam, ben bir enerji içeceği içiyorum. Gazoz. Bir tane de ağrı kesici iç.
İç bakalım gazozu.
Lan adamlar ateş ediyor bana.
Oo, biri. Sana mı sıkıyorlar?
Adamlar birbirine. Lan bende Kar 98 var.
Tamam, öldürdüm Ömer Ali, merak etme.
Dur bak, diğer adam bende.
Hadi.
Öldüm, öldürdüm.
Aferin Ömer Ali.
Adamın lootuna bir bakayım, belki bir şey çıkar. 6 çıktı ha, bakmasam gitmişti. 4x'ini sana geri atayım dur.
Aferin sana.
Tamam, belki bir var sonradan. Abi inşallah ölmeyiz var ya. Lan nereye düştü?
Ölmeyeceğiz Ömer Ali, ne ölmesi?
Ya burada ne? İyi. Bu nereye işaret? Ha, buradaymış. Burada. Oo, smoke var.
Ömer Ali hadi gel.
Tamamdır. Evet gördüm. Çok uzağa attı. Şu taraflara bir yerlere attı. Yazmıyor mu? Hani o adamın loot'unu almasın. Sen telefondan çekiyorsun değil mi videoyu?
Evet evet.
Hı, tamam. Geliyorum, bekle. Baba aç gitti. Aa, kale. Bak buranın loot'u güzeldir diye düşünüyorum.
Evet evet.
Bendeki silahlar neler? Bende M762 bir de Kar 98 var. Uzi. Vektör mü arıyorsun hala? Hayvan gibi Uzi al.
Vektör bulabilirsek alırız Ömer Ali.
Burada dikey tutamak var, ben alayım.
Al bakalım sen.
Şey ya, dikey tutamak. Var, buranın loot'u güzeldir diye boşuna. İşaret fişeği buldum.
Aferin sana.
Mermisi var. Şu an bende.
Gel. Gel. Çık at. Ortaya geç.
Şu an Casper'dayız.
Çatılara düşmesin. Ömer Ali'nin işaret fişeğini görüyorsunuz arkadaşlar.
Tamam, atıyorum.
Şimdi airdrop'u gelecek.
Evet, attım. Hiç hareket etmeden atladım.
Benim işaret fişeğimde bir şey yok.
I got supplies.
Bak oha. Sağlık çantası yaktım ama.
Ömer'in airdrop'u geliyor arkadaşlar.
Oh.
Bu arada Ömer benim yeğenim.
Tamam. Yalnız drop'um benim hakkım. Tamam bekle. Ya şuna niye 3 paraşüt eklediler? İnmiyor bir türlü. Var iş airdrop. Birileri geldi. 249 AVM.
Tamam öldüreceğim ben, öldüreceğim, sen al.
Atış ediyorum. Al şunu. Burada mermi var mı?
Aldın mı?
Lan.
Ne mermisi istiyorsun?
Bırak. Hı.
Hadi bıraktım sana hepsini, hadi al.
Bunu da bırak. Tamam, AVM'yi de aldım M249'da.
Hadi şanslısın hadi.
Bana yalnız 556 mermi lazım.
Gel bak gel. Gel burada var.
Teşekkürler. Hey, çantam çok dolu ya. Boş boş şeyler var. Mesela şu 4-2 ne yapıyor?
Boşa al.
Aa, uzatılmış hafif makinalı şarjör var. Bunu bırak. Neredesin sen?
Ömer Ali. Ömer Ali fazla durmayalım burada, bak basmaya gelirlerse ölürüz.
Üst katta mısın?
Zaten bizden başka 3 adam kaldı.
Sen peki hafif makinalı bulabildin mi?
Uzi var işte.
Şimdi biz adamları yemleyelim, hadi bakalım.
Nasıl yemleyeceğiz?
Adamlar airdrop için gelecek. Adamları öldüreceğiz yavaş yavaş.
Tamam hadi bakalım.
Orada adamları kandırmak için uzağa bir tane smoke attım. Adamlar bizim orada olduğumuzu düşünsün diye.
Sen mi attın o sisi?
Evet.
Tamam.
Bizim lootumuz çok iyi ama orada 3. seviye şey yok muydu çanta? Ben mi almadım yoksa? 3. seviye çantayı sen mi aldın?
Ömer Ali 3 seviye çanta çıkmadı yavrum.
Oyun bug'a girmiş olmalı.
Ben de yok bak falan değil, çıkmıyor. Fişekten 3 seviye çanta bazen çıkıyor bazen çıkmıyor.
Evet, görüyorum.
Bende 2 seviye çanta var. 3 seviye yok amcam.
Ya keşke kendi kıyafetimle bir maç atsaydık ya. Benim özel aldım.
Tamam. Sonra bir tane daha maç oynarız ha. Artık yani bakarız deme.
Bakarız bakarız.
Bu videoyu bitirip mi? Yine iki kez bir videoda iki maç yapmayacak mıyız yani?
Hayır. Bir videoda bir maç.
Tamam. Okey, bu arada videoya en az 1000 beğeni gelirse bir video daha çekeceğiz benimle. En az 1000
Tamam hadi bakalım.
beğeni en az.
Bakalım 1000 beğeniyi bulabilecek misin?
Benimle
Sen mi sıktın?
başka kimde M249 var?
Belki birisi almıştır drop'tan.
Hayal gücüne hayranım.
Yok canım.
Evet. Sen yüksekten atlayınca canın gitmedi mi?
Harikasın sen ya.
Benim hayvan gibi gitti.
Gitti. Benim de gitti Ömer Ali.
Airdrop'tan 8x çıkmadı ya, en çok ona üzülüyorum.
Hadi canım.
Ne yapacağım? Bir. Bütün leşleri sen topladın. Evet. Bir airdrop var bende. Lan bir airdrop da hadi onu sen al.
Hadi gidelim bakalım senin drop aşkına.
Amca şu an denize iniyor mu?
Daha ne alacaksan. Vallahi şu karşıya düşecek gibi duruyor.
Karşıyım. Hı, tamam. Yalnız o airdrop'u saklamamız lazım. Bende iki tane sağlık çantası var. Atayım bir tanesini.
Aa, sen bilirsin.
Sana vereyim.
İster at ister atma.
Onun için diyorum.
Hayır hayır. Hayır lazım olur sana, dursun. Bak iki kişi kaldı.
Suya düşecek.
Bu oyunu almamız lazım.
Ben suya doğru gidiyorum. Koruyacağım senin için.
Hadi bakalım.
Ateş ediyorlar.
Ateş ediyorlar.
Evet amca, ateş ediyorlar. Adamlar var. Allah.
Tamam saklan bir yere. Saklan bir yere.
Abi var. Öleceğim.
Ya saklan. Cam bas, cam bas. Adamlar burada, cam bas.
Tamam saklandım. Şu sağlık çantası hayatımı kurtaracak ya.
Hadi bakalım. Adamlar burada eve giriyorlar.
Mehmet amca neredesin? Az kalsın ölüyordun ya.
Ömer Ali adamları öldürmek için şey yapıyorum da. Aa, adam çatıya çıkmış. Allah da benim vurdu beni. Ömer Ali saklan.